İyi saklanın ha. Yumayırım gözlerimi.
Ya tamam hadi yum ya.
Sayıyorum ha.
Sen yum hadi hadi. Konuşma çok.
Yumayırım.
Say sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20. Değil mi? Saklanmak için iyi ki burayı bulduk.
Allah manzarası da güzelmiş. Hiç oturmamıştık burada.
Ah, sultanım bu oda uygun. Evet. Buraya saklanalım.
Bak şu karyolanın altına girelim istersen.
Ne işiniz var sizin burada?
Ay Mukaddes ödüm patlattın. Ne yapacağız? Saklanmak için geldik.
Neyse hanımlar sakin olun, sessiz olun, sorun çıkartmayın. Hadi geçin siz de.
Ya hayır ya, 15 odalı evde bula bula bu odayı mı buldunuz saklanacak? Gidin siz.
Mukaddes sorun çıkartma bak yakalanacağız şimdi.
Ay Fehmi bunlar gitsinler. Bunların yüzünden biz yakalanacağız.
Mukaddes sözlerine dikkat et. Ne demek bunlar?
Tamam anneciğim, sizi tenzih ediyorum. Çıkın ya odamdan, çıkın.
Ya Mukaddesciğim bak yapma Allah aşkına yakalanacağız. Ses çıkartmayın hadi geçin geçin.
Ya bana ne ya, bana ne ya, ben istemiyorum bunları burada.
Ay içimdeki çocuğu öldürdün şu an. Yani şu an çocuk öldü. Başka yere gidelim Sultan.
Yürü.
Ey be Mukaddes. Senin çocukluğun da betermiş.
Evet, çok tatlıydım.
Ayıp ettin ama.
Evet.
Olmaz.
Lan biz saklanacağız.
Ya aşkım bir şey yok.
Ha?
Ya aşkım.
Lan çıkın biz saklanacağız buraya. Çıldırırım sizi.
İşte o ne demek ya? Biz geldik, ben sıkıldım ayrıca.
Lan benim evim burası. İstediğim yere saklanırım hadi.
Benim de evim burası.
Senin evin değil. Senin evin artık kocanın yanı hadi.
Ben kocamın yanındayım zaten. Bana bak Selim, abin haklı. Biz saklanacağız buraya. Ayrıca ben hamileyim.
85, 86, 87,
Lan hadi diyorum.
Bana ne, siz çıkın, biz çıkmayacağız. Aşkım tamam gel. Bırak boş ver, tartışmayalım. Sobeleneceğiz birazdan, biz başka yere saklanalım hadi.
İnşallah yakalanırsınız.
İnşallah. Pislik.
96, 97, 98, 99, 100. Önüm, arkam, sağım, solum sobedir. Saklanmayan ebedir. Benden saklanacağını sanıyorsanız yanılıyorsunuz ha. Nefes alıp verişinizi duyarım.
Şevket. Ya bu şiddetsiz iletişim olayı güzel oldu ha. Ya ben uzun zamandan beri stressiz geçen tek bir gün bile hatırlamıyorum ha.
Galiba haklısın Meryem.
Hem ben uzun zamandan beri de bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Onun için de iyi oldu.
Ya yani sana bir şey söyleyeyim mi? Ha ben de eğlendim galiba ha.
Koskoca Şevket Reis çocuklar gibi eğlensin. Bak sen.
Lan sus. Sus be, duyacak yerimizi belli edeceksin. Sus.
Şimdi yakalayacağım sizi.
Biz bulduk galiba Şevket.
Yak yak. O blöf yapıyor blöf. O çocukluğunda da böyleydi biliyor musun? Sen konuşma.
Nerede bunlar? Neredesiniz ula?
Sobe sobe sobe.
Oy! Allah senin iyiliğini vermesin. Ödümü koparttın kız. Depa. Neredeler?
Pışık. Ben öyle ispiyoncu değilim.
Yerlerini söylersen bana helalinden 10 kağıt çalışır.
20 lira verirsen oldu bu iş.
15. Neredeler?
Dayımla yengem şu koltuğun arkasındalar.
Oy, aferin sana. Abi, yenge. Gördüm sizi koltuğun arkasındasınız. Sobe, sobe, sobe.
Ya hani blöftü Şevket?
La bu çocukluğundan bu yana kendini geliştirmiş herhalde.
Sobe, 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 sobe. Öbürküler nerede?
Ya. Babamın o körebe oynarkenki hali aklımdan çıkmıyor Fatih.
Sus sus, hele o sandalye kapmacada böyle mızıkçılık mızıkçılık. Hele babaannem, asıl o çocuk. Koskoca kadın.
Allah'ım ya. Bu kadar yaşadığımız şeyin üstüne vallahi ilaç gibi geldi bu yaptıklarımız ha. İyi ki yapmışız.
Bence de hayatım, iyi ki yapmışız.
Ya aşkım ne kadar şanslıyız değil mi? Bizim için, bizim mutluluğumuz için böyle saçma sapan şeyler yapmayı kabul eden bir ailemiz var.
Bence de hayatım, çok şanslıyız.
Bir de onları bırakıp Amerika'ya gitmeyi falan düşünüyorduk. Sakın bir de aklımızın ucundan bile böyle bir şey geçirmeyelim.
Yok asla.
Bu terapi de bayağı işe yaradı değil mi?
Vallahi herkes çok mutlu.
Mülayim Bey demişken siz ne konuştunuz?
Zeynep.
Fatih.
The first rule of love circle is you do not talk about love circle, okay?
Ne diyorsun ya? Söylesen ne olur hadi.
Hayır hayatım, kuralı unutma. Sevgi çemberi hakkında konuşmayacağız.
Ay ne gıcıksın sen ya, pislik. Kuralcı çıktın sen de. İyi hadi tamam yürü gidelim.
Hayır, nereye yakalanacağız?
Fatih bu saatten sonra nasıl yakalanacağız Allah aşkına ya? O kadar zaman geçti. Halam bizi hayatta bulamaz artık.
Demek bulamaz. Sobe ulan!
Ya hala hadi koş.
Neye koşacağım? Karadeniz fırtınası benden hızlı koşar.
Hala dur! Hamileyim ben. Hadi aşkım ilk sen başla.
Yok hayatım, başkası başlasın.
Aşkım mızıkçılık yapma. Sen başlayacaksın hadi. Ya abi.
Orhan Fatih'le Beylerbeyi Sarayı'nda yılbaşı gecesi kırmızı oje sürdü.
Ya demek kırmızı oje hem de Orhan'la yakışır.
Abla.
Ne ablaya? Hadi bakayım oku, sıra sende.
Okuyorum. Mukaddes Gülsüm'le bayramın birinci günü belediye binasında dans ediyor.
Oo. Muazzam ikili ya. Bir de düşünsene böyle smokinler uzun bir çubuk ellerde.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Evet, gözlük takılır göze. Ay, evet başlıyorum. Meryem, seninle çıkmaz ayın son çarşambası Takatukacı'ya gidiyor. Bu ne be, bu ne be? Ben daha güzel bir şey bekliyordum.
Kimde sıra?
Zeynep'te. Tamam hadi ben okuyayım. Şevket Fehmi ile Tophane'de pazar sabahı yakar topu oynuyor.
Ula Dünür gördün mü la? Gene en eğlencelisi bize çıkmış ha.
Oynamayan namert. Ben okuyorum. Benim içimdeki çocuğun ninni saati geldi. Hadi atta.
Evet Dünür bana bak. Böyle yapmak, mızıkçılık yapmak yok anladın mı? Oku bakayım hadi.
Fehmi dur ya ne olursun birazcık daha oynayalım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi, hadi, hadi çocuk çocuğa hadi.
Evet lütfen bir tur daha hadi.
Fehmi haklı çocuklar, geç oldu artık. Hadi, hadi kalkalım biz.
Hadi çocuk çocuğa. Hadi.
İyi geceler. İyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anneciğim.
Yavrum.
Çok teşekkür ederim.
Neden çocuğum?
İyi ki Mülayim Bey'i bulmuşsun. Tekrardan hepimiz, herkes çok mutlu.
Ay benim güzel oluşum ya. Annesinin kuzusu bir tanesi. Ben ailemin mutluluğu için yaparım yavrum. Her zaman her şeyi yaparım. Yeter ki siz mutlu olun çocuğum.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay ben buldum. Vallahi ben buldum Mülayim Bey'i. Ay çok zekiyim yani ben. <laughs> Allah'ım ya. Ay ben bu zekayla nasıl baş edeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.